Şimdi miras hukuku dedik ki miras bırakan kişiye muris diyoruz. Mirasçılara bıraktığı mal varlığına tereke diyoruz. Mirasçılar kimlerdi? Mirasçıları kan ısımları, sağ kalan eş, varsa evlatlık, varsa atanmış mirasçı ve devlet diye sınıflandırdık. Atanmış mirasçı dışında diğerlerine yasal mirasçı dedik. Atanmış mirasçıyı ben belirliyordum. Diyordum ki Arif de benim mirasçımdır diyordum. Neyle yapıyordum bunu? Vasiyetnameyle ya da miras sözleşmesiyle yapıyordum. Artık o atanmış kişiydi. Diğerlerini yasa belirliyor. Yasal mirasçı. Kan ısımları temel mirasçıların tabii ki. Kan ısımlarında zümre esası söz konusuydu. Birinci zümre, ikinci zümre ve üçüncü zümre diye belirlenmiş. İlk zümremiz alt soydu. Çocuğum, torunum, torunumun çocuğu. Aşağı doğru git. Hepsi birinci zümredir. İkinci zümre anne baba zümresidir. Anne baba yoksa, ölmüşse kardeşlerin aynı zümrede. Kardeşlerinin yerine yeğenlerin de geçebilir. Her sıralı halefiyet mümkün dedik ikinci zümreyle ilgili olarak. Üçüncü zümrede ise büyükanne büyükbaba zümresi vardı. Büyükanne büyükbaba ki herkesin iki tane büyükanne iki tane büyük babası var. Anne tarafından ve baba tarafından. Bunlar da senin yasal mirasçıların. Onlar yoksa amca, hala, dayı, teyze. Onlar yoksa kuzenlerin de senin mirasçılarındı. Ve bu zümreler arasında hiyerarşi söz konusuydu. Birinci zümrede mirasçı yoksa ikinci zümreye kalabiliyor. İkinci zümrede mirasçı olmazsa üçüncü zümreye çıkabiliyordu. Hiyerarşi söz konusuydu. Evlatlık alsoy gibi muamele görüyordu. Alsoydan farkı yoktu. Bir çocuğun bir evlatlığım var. İkisi eşit pay alırlar mirastan. Sağ kalan eş hangi zümreyle birlikte mirasçıysa ona göre miras payı değişiyor demiştik. Sağ kalan eş birinci zümreyle birlikte mirasçıysa bir bölü dört, iki ile birlikte mirasçıysa iki bölü dört, üçüncü zümreyle birlikte mirasçıysa üç bölü dört diyeceğiz ama orada bir tırnak açmıştık. Demiştik ki sağ kalan eş büyük anne büyük baba veya onların çocuklarıyla birlikte mirasçıysa üç bölü dördü, diğer hallerde mirasın tamamını alır demiştik. Kan ısımı yok. Sağ kalan eş yok. Evlatlık yok. Atanmış mirasçı yoksa son mirasçı devletti. Miras payları devlete kalır dedik.